Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PK XD'deyiz. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Size oyunu tanıtacağım. Size oyunu tanıtacağım. Bir tane çark çevirerek başlayalım. Bu 500 altın gerek yok. Kendi evimden başlayayım arkadaşlar. Giriyorum. Evim böyle. Evim böyle. Birkaç eşya koymuştum da. Şimdi diğer evlerimi tanıtayım. Böyle bir ev var. Böyle bir ev var. Böyle bir ev var. Şimdi telefondan uygulamalara gelirsek, bu beğenme yeri, bu da fotoğraf çekme yeri. Fotoğraf çektim. Evet. Yok et diyoruz. Bu da evcil hayvan yeri. Burası arkadaşlar. Hemen şöyle bir girelim. Biraz yavaş giriyor. Burası da oyun yeri. Burada gelip oyun oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Çıkıyoruz. Daha tanıtacağım çok yer var. Burası da kostüm alma yeri. Arkadaşlar buradan gelip kostüm alabilirsiniz.
Burası da girsin. Pet alma yeri. Benim arkamda dolaşan peti alıyorsunuz. Dur size ben petlerimi göstereyim. Köpekli kısma basıyorsunuz. İşte benim bu gibi petlerim var. Bunlar var. Şuraya basıyoruz. Evet. Buradan işte petinize mama alabiliyorsunuz. Burayı da tanıttığıma göre artık şey yapabilirim. Çıkabiliriz. Başka tanıtmadığım yer var mı diye bakıyorum. Oyun yerini tanıttım. Pet alma yerini tanıttım. Bir tek şurayı tanıtmadım. Buranın ne olduğunu açıkçası ben de bilmiyorum. Ben de bu oyunda yeni sayılırım. Evet, açılmasını bekliyoruz. Burası da böyle. Burası da böyle bir yermiş. Ha, buradan da çıkartmalar alabiliyorsunuz. Çıkartmalar. Evet, buradan da çıkartmaları alabiliyorsunuz. Şimdi eve gidelim. Size daha tanıtacağım çok yer var. Çıkmasını bekleyelim.
Görev gelmiş. Parasını alalım. Bu akıllı saatten de haftalık görev, günlük görev yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, telefondan da isterseniz evinize, isterseniz de pet alma yerine ışınlanabiliyorsunuz. Burada evinizin beğenileri var. Ne kadar beğeni alırsanız burada gözüküyor. Şu ev tıklama tuşuna bastığınız zaman burada bir eviniz varsa eviniz değişiyor. Mesela şimdi ben ikinci evime giriyorum. Evin içi böyle. Evin içi böyle. Aşağı atlamayacağım. Çünkü merdiven yok. Aşağı atlarsam mahsur kalırız. Evin içi böyle. Arkadaşlar, şimdi üçüncü evime geçiyorum. Üçüncü evde böyle. Üçüncü evin içi de böyle. Almak isterseniz 5000 altın. Belki daha üstü. Mutfağı, oturma yeri, yatak odası, banyo gibi şeyler. Hemen çıkıyoruz. Bu evi tanıtmadım. Bu evin içi daha boş. Çünkü daha doldurmadım.
Daha dolduramadım. Belki siz bu evi alırsanız doldurursunuz. Burası ister salon burası, ister burayı yatak odası, banyo tarzı gibi yerlerde kullanabilirsiniz. Bu evden de çıkıyorum. Geliyorum. Bu örümcekli eve geldim. Örümcekli evin de içinde pek fazla bir şey yok. Buranın üst katı var. Üst katını parti salonu yaparsınız. Üst katı ister yatak odası olarak kullanın, ister parti alanı olarak kullanın. Burası da çıkıyorum. Videomuz bu kadarcıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.